O zaman Hasan izleyiciler yanlış anlar. İzleyici Hasan.
Başarak diye sustun.
Yorum yok. Hasanlar küsmesin bak, kızan doğru diyor.
Doğru şimdi. Şey yapalım o zaman.
Yani
Şarkıcı olalım. Bak şimdi.
Belki biz de anlarız.
Yapayım mı sana bir şarkı konferansı, izle şimdi.
Bir şey diyeceğim bak dinle.
Sadece izle beni, hazır mısın?
Tamam hadi dinle.
Jürisiniz, geçin şuraya.
Tamam hadi.
geçtik.
Ben söyleyeceğim de dans da edeceğim, hadi bak.
Tamam.
Tamam.
Hazır mısın ama onu sen bana bir tam olarak söyle.
Hazırım.
Hazırız hazır.
Şimdi dansımı bir bulmam lazım. Heh, tamam. Karamela, karamela. Şanset karamela. Karpuz koydum koynuma.
Bravo.
Nasıl?
Bak daha başlamadan 10 puan.
Nasıl ama?
Dur bekle.
Hakikaten 10 puan. Bir tane de ben edeyim mi? İçimden geldi.
Efendim?
Bir tane de ben edeyim mi?
<laughs> Yap bakayım. <laughs>
Oh oh sağdan soldan. Oh oh sağdan soldan. Hadi. Hadi.
Ben sana şöyle bir konferans yapayım o zaman, izle şimdi.
Tamam.
Geç bakayım ortaya, o yere.
Geçtim.
Yok şeye. Şuraya.
Ha yere. Evet.
Hazır olun. Aynı danstan gideceğim.
Hadi bakalım.
İşte bu. Rakı koydum koynuma, bacanak çıktı yoluma, hey bacanak çıktı yoluma, hey ba... Nasıl?
Oh oh devam et.
Güzel.
Devamı gelmez bir şey, ses tellerim açtı be. <laughs> Binelim bari. Bunun soru çünkü benim GoPro'ya oraya linç. <clears throat> Onları!
Bir şey diyeceğim. Az daha anı.
Banlık değil de altıma ettim. Kalbim çıkıyordu kanka. Oğlum çok korktum lan. Adam da korkmuştur ha. Harbi korktum. <clears throat> Muhammed ya. Oğlum çok korktum lan. Oğlum adamı banlamayın da time out atın kanka. Server kaç kişi var bakalım.
Yardım kitiniz kalmadı.
63. Yani akıyoruz yani. Server'a da ünlem server yazarak hatta moderatör beyler bir server linki alalım. Ah. Bacanağım benim be. Bacanak. Ağzında bir şey kalmış.
Nasıl kalmadı ya? İlk yardım kitiniz mi kalmadı?
Bacanak.
Hemen geliyorum. Beyefendi biraz bekleyin, hemen geliyorum. Kit kalmamış
Bacanak dudağında bir şey kalmış.
Luis abi.
Bacanak.
Luis abi. Senin bacanak var ya.
Bacanak. Dudağımda bir şey kalmış he.
Allah'ım ya çok korktum.
Beyefendi iyi misiniz? Oo, burada çok büyük kaza olmuş.
Doktor bey. Arkadaşlarım arabanın içinde. Benim alık anahtarlar. İki kişi var arabanın içinde. Karşıda da adam var. Çarpan.
Bir dakika.
Oğlum ya.
Acil buraya destek istiyorum.
Biz iyiyiz.
Acil.
Karşıdakine bak. Doktor bey.
O da orada dua atıyor ya. Oğlum ya adam da. Doktor. Biz gene iyiyiz. Karşıdaki adama bak. Karşıdaki.
Karşıda kim?
Sol çapraza doğru koş bak. Görüyor musun? Solda sol sol.
Bu da rakı içmiş.
Sol çapraz sol he, sol sol he, dümdüz sol.
Bu da rakı içmiş bu da.
Ay adam orada.
Bir şey diyeceğim.
He.
He.
Bacanak F-16'ları gördünüz mü?
Onu bırak da leylek geldi, gördün mü daha demin leyleği?
Yok, ben yerden metro geçti ya yolun üstüne, onu gördüm ama.
Doktor!
Sol sol.
Doktor şu tarafa, şu tarafa, tam benim sol ilerime. Bak.
Beyefendi orada kimseyi göremedim ben.
Lan adamı elimi görüyor mu bak, dümdüz ileri. Burada arkanı ver bana. Sağa doğru biraz, o incecik azıcık sağa.
Dümdüz koş.
Biraz sol.
Koş.
Arabanın orada mı?
Gel gel, ben yardım edeceğim, gel.
Arabanın solunda yolun kenarı. Karşı yol solda.
Gel.
O da yanlış yere götürüyor.
Karşı yol karşı. Allah belanı, karşı yol.
Benim kemeri açsana.
Önce sen aç.
Dur ama önce sen.
Onlar hala duruyor mu burada?
Ah. Tamamdır, ben de seninkini çıkarayım.
Geç. Aç aç.
Abi birbirinizinkini çıkartacağınıza kendinizinki çıkartsaydınız ya.
Çıkmıyor ki, ters geliyor ters.
Çıkmıyor çıkmıyor.
Ben indiriyorum sizi araçtan. İnin bakayım.
İndirim in, tut beni şey.
Çek çek.
Allah.
Şöyle.
Ee,
Doktor. Araba vardı ya bizim.
Evet.
Artık yok bu araba.
Nasıl yok? Ne yaptınız aracı? Beyefendi. Beyefendi iyi misiniz?
Belden aşağı mı hissetmiyorum ben. Hareket falan edemiyoruz ama.
Wow. Adrenalin iğnesi yaparsam geçer o.
Allah Allah.
Beyefendi ne yaptınız ya?
Hastaneye alalım.
İnanmayın o ayaklarım neyse onu söylemeyeyim yani de. Kıçıma giriyordu yani.
Ben bir şeyler duydum. Dudağında bir şey kalmış kardeş <laughs> falan diyordunuz.
İyi günler, kolay gelsin.
O rüya da onu sakın bir yerde söylemeyin. <laughs>
Tamam tamam.
Ne?
Benim ayakları hissetmiyorum ben bacanak.
Ayaklara boş ver, kuş çalışıyor mu?
Faruk Bey, ben gidiyorum.
Belden aşağısı yok.
Doktor bir lambadaki cini okşa bakayım, kuşu kurtarsak yeter kâr.
Allah belanı vermiyor. Alırın insanesine yavaş yavaş. Aha bacanak hissedeyim yavaş yavaş dur bakayım. Aha parmaklarımı hissedeyim.
No, çok faydası olur o.
Önemli bir iğnedir, ben bunu herkese yapmam.
Abi ayıptır söylemesi, benim içimde de bir kıpırtışma oldu yani, onu da söyleyeyim sana.
Kıpırtışma mı?
Tabii.
İçinde.
Ha.
Gidelim mi?
Gel tuvalete götüreyim.
Durum nedir?
Niye?
Durum nedir?
Arkadaşın biraz ayağını hissetmiyormuş.
Doktor benim belimde sıkıntı vardı. Şimdi ayağımda var ya.
Adrenalin iğnesini yaptım.
Benim bir şey yapmam gerek.
Bayağı hissetmeye başladı yavaş yavaş.
Bacanak. Diğer adamın durumu ne?
Tamam.
Kimin?
Diğer adam felç.
Nasıl felç?
Kurtulmaz diyorlar.
Diğer yok, diğer
Yapma be.
Evet.
adamı. Hangi diğer adam?
Diğer adamın?
Karşıdaki mi?
Anlaşıldı.
Bak şurada bakıyor.
He.
Bak orada.
Bak orada.
Tamam, ona ben baktım. Onun omzu kırılmış.
Gariban gariban bekliyor adam orada sizi. <laughs> Dur ben alıp geleyim bari.
Dur dur, hayır hayır, kendisi oturuyor. Kendisi dinleniyor şu an.
Orada.
Omzuna korse taktım.
Aha ayaklarımı hissediyorum artık, kalkayım mı yavaştan?
Ama alalım yazık be.
Bir kaldırayım sizi ben mi? Gelin dayanın bakayım.
Tut bakayım beni şöyle, tut bakayım.
Gel gel.
Allah. Tamam tamam gidiyoruz.
İyi misin?
Tamam dur bakayım, ayaktayım. Şöyle bir arkanızı bir döner misiniz ya?
Sizin korvet yok muydu ya? Ne yapacaksın arkamı?
Bir emanete bakacağım da. Tamam sağlam sağlam tamam. Heh, ne yaptınız ya?
İyi ya, ne olsun.
Senin çocuklar ne yapıyor?
İyi ya, iyi herkes.
Allah iyilik versin be.
Sıkıntı yok. Sağ olun. Sizin işler nasıl?
Bizim işler de iyi. Ya bizim arabaya ne oldu?
Sizin korvete ne oldu bu arada?
Yok artık yok.
Sizde bir korvet vardı.
Korveti sakın hiç sorma.
Oo.
No, onun daha borçları bitmedi ya.
Benim korvet ne oldu biliyor musun?
Sen onu çekmedin
Ne oldu?
Doktor bey özel bir konuşabilir miyiz ya?
değil mi?
Tabii konuşalım.
Şimdi ben şu sarışın beyefendinin yakınıyım.
Şimdi 75 bin lira çöp
Heh.
Anladın mı?
oldu. Ben sana dedim çekelim o arabayı.
Hani belden aşağısı çalışmıyor
Sen
Bu araba da çöp oldu
olabilir.
bana dedin yok.
ya.
Bacaklar falan hasar da olabilir.
Bu araba boş ver, bu kiralık.
Ay biz kiracıya ne diyeceğiz?
Koyarız bir yere kaçarız.
Kuşu ötüyor mu kuşu?
İşte bir şey demeyeceğiz. Görmeyecek bir daha bizi.
Ah tamam o zaman.
Ya iyi o zaman ya.
Beyefendi ayıptır sorması.
Heh.
Ayıpsa sorma.
Kuş ötüyor mu? Kusura bakmayın, tıbbi bir soru.
Öter benim bacanağımın kuşu be.
Tıbbi bir soru. Tıbbi bir soru.
Ötüyor.
Bacanak ötüyor.
Ötüyorsa hastaneye kaldırıp ameliyat yapabilirim.
Utandırma bizi bacanak.
Aman.
Ötüyor değil mi?
Ötüyor ötüyor.
Tamam, ötüyorsa sıkıntı yok.
Edirne tarafında öyle ötmemezlik olmaz.
Olacaksa rakıdan yoksa yok. Kabul görülmez yani.
Tabii tabii beyefendi.
Ki rakı güçlendirir. Değil mi bacanak?
Dimdik eder.
Öyle öyle başarak.
Evelallah.
Çok içmeyin beyler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Stajyerim ben bu ambulansla götüreyim mi? Siz arkadaki arabayla gelirsiniz. İçeride hasta var sanırım.
Hadi götürün artık gidek ya.
Tabii götürün götürün.
Kolay gelsin hasta beyefendi.
Götürün siz onu ya, sıkıntı yok.
Tamamdır.
Hasta Bey görüşürüz.
Bacanak.
Ha?
Bu içeridekine dikkat et, garip tip.
Ne olmuş?
Baba.
Adam kafayı söktü götürdü götürdü.
Abi kapıyı unuttun.
Şu kapıyı atalım bagaja, veririz biz ya.
Kapıyı alsaydınız be. Dur şunu alalım yani.
Tut tut hadi tek bir kuvvetle bekle.
Dur bak aldım bakayım koluma.
Bir dakika dur, bekle bekle.
Ne oldu lan kapı?
Aha.
Gel gel buraya getir, buraya getir.
Hadi hop.
Koyduk koyduk kenara fırlattık biz onu.
Arabanı şunun içine atalım. Dur dur. Gel şöyle gel gel. Topla topla.
Top hadi bakayım.
Getir getir.
Oraya değil oradan al onu.
Tut.
Ha, şunun arkasına gel.
Tut.
Tut yürü yürü.
Koyma oraya, ben ona bineceğim şimdi.
Koy buraya, bu yakışır.
Bacanak içine at şunun ya.
Bu mıskanıdıklı.
At hadi at, ben onu taktırırım sonra.
At gitsin Allah belanızı vermesin.
Neydi o be ya, mıskanadık.
At bence.
Neydi lan, mıknatıslı bu.
Mıknatıslı mı?
Tabi tabi.
Ha.
Ha iyi o zaman bacanak.
Gelin bırakayım sizi. Gelin bırakayım sizi.
Hadi bırak bakayım bizi.
SUV ile.
Hadi bırak bakayım. SUV ile. Nazar değmesin.
Nasıl bırakıyorsun bizi bakalım? Kapı yok.
Arkaya binebiliyoruz mu acaba?
Kemere bağladıktan sonra o sıkıntı olmaz ya.
Tamam o zaman ya.
Hadi bakalım.
Götüm de rahat etti onu söyleyeyim.
Bas.
Doktor ve en büyük hayalim şu sirenleri açar mısınız acaba?
Basayım, nereye basayım? Lan bu da çalışmıyor ki, bir dakika.
Sen...
Ha. Açayım mı sireni?
Bacanak dur bir dakika. Şu boruyu bir konuşsam ne olur acaba? Seviyorum ulan.
Oh, ben de konuşmak istiyorum.
Bak.
Nasıl konuşacağım?
Luis Bey yapmayın öyle gereksiz.
Tamam konuşma bir daha dur bacanak. Yasak şimdi ceza alır doktor.
Beyler gereksiz konuşmayın ya.
Şu benim sevdiğim bir tane kız var veya motelin önünde böyle bir ilanı aşk yapsam anonsla böyle.
He?
Allah Allah.
Hayır hayır bacanak.
Tabii.
Bacanak geçen ben polis arabasında öttürdüm onu. Beni polis aldı biliyor musun şef?
Evet.
Geldi işkence etti o derece yani.
Bak o şef çok sert birine benziyor ama bir o kadar da ne bileyim yani bir tatlı gibi.
Yumuşaklığı da var tabi tabi yumuşaklığı da var.
Tabii tabii. Sert tarafına gelmeyecek.
Nereye gidiyoruz biz bacanak?
Ne bileyim ben götürürüm.
Hastaneye gidiyoruz herhalde.
Doktor bey şey yapmayacaksın değil mi?
Ne?
Bizi pompalamayacaksın.
Ameliyat.
<laughs>
Gelin bir ameliyata sokayım sizi.
Sansürlü hali.
Öttürelim sizinkileri.
Nasıl ya? Benim kötü bacanak
Vallahi benim kuşum ötüyor.
Ötüyor mu?
sen bunu al.
Tamam o zaman. Tamam. Ne yapalım?
Aleti çalışmayan var mı arkadaşlar?
Sen bizi şeye götür istersen.
Olumsuz. Bırakmam gerekiyormuş da.
Memur bey.
Buyurun.
Ayıptır söylemesi soluma yavaşça döndüm de. Şu M4 ne işe yarıyor ayıptır söyle şeyde doktorlukta.
Evet. M4 mü?
Yani
Ha ben de silahtan bahsediyorsunuz
Ama
M4 ne be?
zannettim.
Siyah değil mi?
silahtan
silah zaten.
Arabaya diyor, arabaya.
bahsediyorum zaten. Silahtan
Ne?
Bak
bahsediyorum ayıptır
Ne
sağında silah var.
söylemesi.
silahı ya? Nerede ben? Ben görmedim.
Koltuğun hemen yanında. Senin koltuğun hemen yanında.
Koltuğunuza bir bakın sağınıza şöyle.
Koltuğun. Ha. O şey ya, ben. Onlar benim ruhsatlı silahlarım ya.
Ha, ruhsatla veriliyor mu onlar?
Poligonda sıkıyorum onları.
Bunda <laughs> sniper'a ruhsat yok diye biliyorum ama.
Tabii tabii onların var var onların ruhsatlarını ben aldım devletten.
Dağda terörist avlıyor mu
Hmm.
Bacanak.
geceleri bari?
Tabii tabii onlar askerden kalma emanet, onlar emanet.
İnelim inelim biz bence bakalım.
Bacanak sağa çekse bu adam bir kenara.
Dede mirası onlar.
Polis abi.
Dede mirası. Ta dedemin askerliğinden kalma.
Sen bizi bir sağa çeksene ya.
Bir şey olmaz, ben bir
Bırak.
Sen bizi sağdan
şey yapmam size.
Yok vallahi inelim yok.
müsait bir yer. Benim ev burası.
Bırak aç aç istemiyorum ben bunu aldım.
Abi bura mı? Sizin ev köprünün adam atladı ya.
<laughs>
Adam atladı bak, dur benim ev burası, görüşürüz.
Aa, geldik mi
Senin ev köprü mü?
Tabii ben bacanakla ilgilenirim, kolay gelsin sana.
bacanak? Geldik geldik, hadi kolay gelsin.
Hadi gel bacanak, kaç, bu adam bizi var ya.
Adam peşmerge çıktı kaç.
Borcunuzu unutmayın ha Luis Bey.
Tamam tamam Beşmergeli Bey.